Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkanı Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Raşit Meredov resmi temaslarda bulunmak üzere Kazakistan'da. Meredov, Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu ile bir araya geldi. Önemli gelişme, Kazakistan ve Türkmenistan ulaşım koridorlarını geliştirme kararı aldı. Detaylar için Astana'dayız. Ee, Janar Salıbay aktaracak bize ayrıntıları.
Evet, Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Raşit Meredov Kazakistan'da resmi ziyarette bulunuyor. Dün Meredov Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu ile bir araya geldi. Bakanlar yaptığı görüşme sonrası basına açıklamalarda bulundu ve Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu Türkmenistan ile ilişkileri güçlendirmek amacıyla çalışmaların yoğunlaşacağını açıkladı ve sınırdaş eyaletler arasındaki işbirliği arttırma konusuna da değindiklerini ifade etti. Öte yandan ikili ticaret hacminin mevcut beş yüz milyon A B D doları seviyesinden bir milyon dolara çıkarma konusunda da anlaştıklarını ifade etti. Öte yandan Türkmenistan, İran, Kazakistan güzergahındaki demiryolu hattının önemine de vurgu yaptı. Aynı zamanda Kazakistan'da Türkmenistan sermayeli yüzden fazla şirketin faaliyet yürüttüğünü de ifade etti. Nurtleu bunun yanı sıra ülkeler üzerinden geçen Çin ve İran arasındaki demir yolunu geliştirme, sınırdaki kontrol noktalarını canlandırma konularını da ele aldıklarını açıkladı. Meredov de basın toplantısında açıklama yaparak Türkmenistan ile Kazakistan arasındaki siyasi etkileşimi arttırma konusunda anlaştıklarını açıkladı. Öte yandan Aral Gölü'ne de değinildi bu görüşmede. Aral Gölü konusunda istişare yapan bakanlar bu bağlamda ortak çalışmaları sürdürme konusunda anlaştıklarını belirtti. Enerji alanındaki, özellikle gaz sektöründeki işbirliği konusuna değinen Meredov, Trans-Hazar koridoru ile Kazakistan, Türkmenistan, İran güzergahındaki demiryolu hattını geliştirmesinin öneminin altını çizdik açıklamasını yaptı. Meredov de bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev tarafından kabul edilmesi de öngörülüyor. Öte yandan Kazakistan OPEC artı anlaşmasına ilişkin açıklama yaptı. Kazakistan Enerji Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada OPEC dün, dün düzenlenen elli sekizinci OPEC artı Ortak Bakanlar İzleme Komitesi toplantısının ardından OPEC artı anlaşmasına olan bağlılığını teyit ediyor. Kazakistan iki bin yirmi dört yılına ait yükümlülükleriyle birlikte iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında gerekli tedbirleri alacak ve iki bin yirmi dört yılındaki Fazla üretimini içinde telafi edecek açıklaması yapıldı. Aynı zamanda bu yıl deniz e, petrol sahasının geliştirilmesiyle artan üretim hacmine rağmen Kazakistan OPEC çerçevesindeki yükümlülüklerini yerine getirecek. üç Şubat'ta yapılan OPEC toplantısında petrol üretimdeki seviye belirlendi ve müzakereler sonrasından da komitenin mevcut petrol üretim politikasının sürdürülmesine karar verildi. Kazakistan iki bin yirmi dört yılında da seksen virgül beş milyon ton petrol üretmişti diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Kazakistan gündeminden başlıkları da Canar Salıbay'dan aldık. Türkistan'dan aldığımız bu notlarla birlikte.